Sâki, söyle, söyle Allah aşkına bana hikayeti. Var mı hakikat payının bu rivayeti? Derbeder olan ehzanı gönülleri feraha çıkar mı acep ahvaliyeti? Şu dönen çarkı feleğin zalim remli çıkartır mı velveleden sükuneti? Binlerce hücum ve efkara uğramış serim, ölüm, ölüm dışında acep bulur mu selameti? Düçar olmuşum gam deryasına ey Sâki, var mı destimden, destimden başka bana inayeti? Kalbi nalan ile her şeb bidarım, ne zaman duracak ve bulacak rehaveti? İnkisar ettikçe derunumuz olur dilxwîn, mutlu mu sanırlar yüzdeki tebessümiyeti? Mahşeri kalabalıktan yalnızım her dem, kalmamış billah kimsenin selam ve muhabbeti. Derler ki varmış eskiden menfaatsiz dostluk. Görebilecek miyiz acaba o eski samimiyeti? Yapılan iyilikler cümle aleme edildi ilan. Ne yüzle beklerler Allah'tan, ne yüzle beklerler Allah'tan, beklerler ef'alin ihsaniyeti. Riyakar cismiyle doğruluktan söz ederler. Sâki, nerede bunların şeref ve haysiyeti? Kimde ne noksan ise onunla bağırıyor, öyleymiş demek bu işin en, en karlı ticareti. Miskine inayet ediniz diye buyururken Allah, olmayana sen ver diye anladılar kutsi ayeti. Ya Rab, muhtaç eyleme ben kulunu kimseye, can tende oldukça nasip etme, etme nasip bana zilleti.